Baba ve oğul konuşuyorlarmış. Babası oğluna sormuş. Senin kaç tane dostun var? Oğlan cevap vermiş. Oho, yüzlerce. Babası oğluna açıklamış. Bak oğlum demiş. İnsanın bir sürü arkadaşı olabilir ama yüzlerce dostu olamaz. Dost dediğin diğer arkadaşlara benzemez. İnsanın hayatı boyunca ancak bir ya da iki tane dostu olabilir. Oğlan, saçma demiş. Benim bir sürü dostum var. Hepsi beni sever ve her zaman bana yardıma koşacaklarına eminim. Öyle mi? Demiş babası. O zaman gel seninle bir test yapalım. Adam birkaç tane tavuk kesmiş ve birkaç ıvır zıvırla birlikte bir çuvala doldurmuş. Çuvaldan kanlar akıyormuş. Şimdi git demiş. Bu çuvalı arkadaşlarına götür ve onlardan yardım iste. Çuvalı birlikte bir yerlere gömün. Oğlan çıkmış yola. Bir arkadaşının kapısını çalmış. Arkadaşı elindeki kanlı çuvalı görünce çocuğun yüzüne kapıyı kapatmış. Başka arkadaşları bir daha onlarla konuşmamasını, görüşmemelerini rica etmişler. Çünkü hepsi çuvalın içinde bir ceset olduğunu sanmış. Oğlan yüzü allak bullak olmuş bir halde babasına dönmüş ve olanları anlatmış. Babası, işte senin arkadaşlarının dostluğu bu kadar. Şimdi al bu çuvalı benim dostuma götür, demiş. Oğlan tekrar sırtlamış çuvalı, düşmüş yola. Babasının dostu kapıyı açıp oğlanı ter içinde elinde kanlı bir çuvalla görür görmez etrafa şöyle bir bakmış ve hemen almış içeriye. Sen Ahmet'in oğlusun değil mi? Demiş. Evet demiş oğlan. Ver elindekini diyerek çuvalı almış, arka bahçeye çıkarmış. Arka bahçede bir çukur kazıp çuvalı gömmüş. Oğlana su ikram etmiş. Bu arada yetmemiş, gömdüğü yer belli olmasın diye sarımsak ekmiş oraya. Oğlan, ben artık gideyim demiş. Adam da babana söyle, sarımsak tarlasına gözüm gibi bakıyorum demiş. Oğlan gitmiş, babasına durumu anlatmış. Gerçekten senin dostun varmış, benim ise sadece sıradan arkadaşlarım. Yo, bitmedi demiş babası. Şimdi tekrar git, dostumun kapısını çal ve açar açmaz yüzüne okkalı bir tokat yapıştır. Oğlan, olur mu hiç öyle şey? Babası, olur olur. Ancak o zaman anlayacaksın dostluğun ne demek olduğunu diye cevap vermiş.
Oğlan çaresiz, utana sıkıla tekrar düşmüş yola. Kapıyı çalmış. Babasının dostu kapıya çıkar çıkmaz da babamın size iletmek istediği bir şey var demiş. Nedir o demeye kalmadan oğlan okkalı bir tokat yapıştırmış. Üzülmüş bir yandan da nasıl vurdum diye. Babasının dostu demiş ki, benim de babana iletmek istediğim bir şey var. Söyle o babana, biz bir tokata koskoca sarımsak tarlasını satmayız. Oğlan o zaman anlamış dostluğun değerini ve babasının yüzlerce arkadaşın olacağına bir dostun olsun yeter derken ne demek istediğini. Hadis-i şerifte buyruluyor ki, her kim ki kardeşinin ayıbını örterse, Allah da dünya ve ahirette onun ayıbını örter. Allah'ın Resulü aleyhisselam buyuruyor ki, sizden herhangi biriniz arkadaşını sevdiği zaman ona seni Allah rızası için seviyorum diye haber versin.